Mısır'da gerginlik devam ederken Yurunus muhabiri Muhammed Elhami Kahire'deki son durumu şöyle aktardı. Bu sabah Tahrir Meydanı'nda ve etrafında bir yürüyüş yaptım. Dünden bu yana güvenlik arttırılmış. Halen de pekiştiriliyor. Bu güvenlik önlemleri daha çok uzun zamandır meydanda konuşlanmış olan askerler tarafından alınmış durumda. Polis ise ortalıkta görünmüyor. Caddelerde göze çarpan polislerin sayısı oldukça az. Onlar da trafiği düzenlemekle meşgul. Bir kez daha sayılarının çok az olduğunu hatırlatmak isterim. Öte yandan dün geceden bu yana yabancı gazetecilere karşı acımasız bir kampanya var. Bu gazetecilerden bazıları Kahire'deki büyük otellere sığınmayı başararak canını kurtardı. Sokaklarda gezen suçlular gazetecilere saldırıyor. Hatta bunların bazıları Arap ve yabancı televizyon kanallarının ofislerine de saldırdı. التصريق. المشكله انه التصريح <applause> <applause>